Sergimizin ilk şair ressamı Tevfik Fikret. Tevfik Fikret'in bin sekiz yüz seksen sekiz yılında yaptığı, yani Galatasaray'da liseyi bitirmeden önce yaptığı bir otoportresi var ki sergimizin bence en önemli, en değerli parçalarından bir tanesi. Bu otoportre onun yirmi yaşı civarında hem çok kaliteli bir desen, resim bilgisi olduğunu ortaya çıkarıyor. Hem de neredeyse şiiri, şiiriyle, hatta şiirin birkaç adım ötesinde bir resim tutkusu olduğunu da gündeme getiriyor. Tevfik Fikret kısmında Aşiyan Müzesi'nden derlenmiş dokuz adet çok ilginç çalışma var. Bunlar Tevfik'in manzara, portre ve otoportre alanında yaptığı çalışmaları bir araya getiriyor. Bu birliktelik onun ne kadar usta bir imge yaratıcısı olduğunun altını çiziyor.